Küçük bir kasabanın kenarında, kimsenin yaklaşmaya cesaret edemediği bir mezarlık vardı. Mezarlığın ortasında, yıkık dökük bir lahit duruyordu. Çocukken duyduğun efsanelere göre, her dolunayda o lahitin içinden yüzü olmayan bir adam çıkardı. Onu görenin, kısa süre sonra kendi yüzü de yok olurdu. Bir gece, bu efsaneyi doğrulamak isteyen iki arkadaş, mezarlığa gitmeye karar verdi. Yanlarında sadece bir el feneri ve eski bir kamera vardı. Lahite yaklaştıklarında, hava bir anda ağırlaştı ve etraf soğudu. Arkadaşlar, lahitin kapağının hafifçe aralandığını fark etti. İçeriye eğilip bakmaya yeltenirken, aralarındaki fener birden söndü. Kameranın gece görüşünden, lahitin içinden yavaşça çıkan silüeti fark ettiler. O şey, onların olduğu tarafa döndüğünde, her ikisinin de boğazına yapışan soğuk eller hissettiler. Gözleri kararmaya başladı. Bağırmaya çalıştılar ama sesleri çıkmadı. Kamera yere düşerken son bir kare yakaladı. Korkunç, yüzsüz bir figürün boş yüzündeki koyu gölgeler. Ertesi sabah, onları aramaya giden kasabalılar sadece kamerayı buldu. Ama kamera çalışmadı. İçinde ise hiçbir yüzü olmayan iki eski fotoğraf vardı.